Temel hak ve özgürlüklerin ve demokrasinin güçlü bir savunucusu olan merhum Altan Öymen'e tevdi edilmesi oy birliğiyle uygun görülmüştür.
Ben onu çok özlüyorum. Yokluğunu çok hissediyorum.
Mudanya Mütarekesi Barış Yolu Ödülü, kalemiyle, sözüyle, vicdanıyla barışı savunan, demokrasinin, insan onurunun sesi olmuş Altan Öymen'in değerli anısına takdim ediliyor.
Barış yolunun kentlerinin başında Mudanya geliyor. Mudanya bana göre savaş yolunun barış yoluna dönüştüğü kent.
Onu anlatan konuşmayı yapmak benim için çok özel bir ayrıcalıktı, büyük bir onurdu. Altan Öymen'i anlatmak üzere yola koyulduğunuzda karşınıza çıkan temel bir güçlük var. Bu da Altan Öymen'in 93 yıl süren hayat öyküsünü hakkıyla anlatabilmenin güçlüğü.